Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane kreması ve harika çikolatalı sosu ile çok pratik ve çok lezzetli, çilekli ve kedi dilli harika bir borcam pastası yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle muhallebimizi pişirerek başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye dolu dolu üç yemek kaşığı un ve yine dolu dolu iki yemek kaşığı nişastayı alıyorum. Ve klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Yine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile beş su bardağı sütüm var. İlk etapta sütten bir miktar ilave ederek malzemeleri bir çırpma teliyle homojen bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra kalan sütü de ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırdıktan sonra pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Evet, muhallebiyi kısık ateşte başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak pişirdim. Şimdi altını kapatır kapatmaz bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve yağ içerisinde eriyene kadar çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve iyice karıştırdıktan sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve daha sonra kabuk tutmasını önlemek için sık sık karıştırmayı ihmal etmeden soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, muhallebiyi sık sık karıştırarak soğuttum. Tamamen soğuk değil fakat şu an ılık bir durumda. Muhallebi ılık bir sıcaklığa geldiğinde kenarlarını bir spatula ile toparlıyorum. Ve daha sonra üzerine temiz bir buzdolabı poşeti kapatıyorum ve muhallebi iyice soğuyup buz gibi olana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, muhallebimiz buzdolabında soğurken biz de bu arada kedi dillerini hazırlayabiliriz. Görmüş olduğunuz kedi dili bisküvilerden yirmi tane kedi dili bisküvisi var ve ben gördüğünüz gibi birçoğunu doğrayarak hazırladım. Aynen videoda gördüğünüz gibi bir bıçakla dört eşit parçaya kesiyorum ve kedi dili bisküvilerimiz de hazır. Şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Bu arada muhallebiyi de buzdolabından çıkarttım. İyice soğumuş ve sertleşmiş gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine bir paket krema Ve bir pakette krem şanti ilave ediyorum. Daha sonra mikserle güzel bir kıvama gelene kadar mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. Ve iki üç dakikanın sonunda harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum ve tatlımızın kreması da hazır. Evet, şimdi kremanın içerisine doğramış olduğum kedi dillerini ilave ediyorum. Bu arada yaklaşık üç yüz gram kadar çileği yıkayıp kuruttuktan sonra küçük küçük doğrayarak hazırlamıştım. Çilekleri de içerisine ilave ediyorum. Ve bir çay bardağı da damla çikolata koyduktan sonra bütün malzemeyi yavaş ve dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Ve malzemelerin hepsi güzelce karıştıktan sonra büyük boy dikdörtgen borcama boşaltarak yayıyorum ve daha sonra bir kaşıkla düzeltiyorum. Ve güzelce düzelttikten sonra ben çikolatalı sosunu hazırlayana kadar şimdilik buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi tatlımızın çikolatalı sosu yani ganajı için küçük bir sos tenceresine bir paket kremayı alıyorum. Ve daha sonra kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıtmak için sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum ve kısık ateşte sürekli karıştırarak kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. Kaynamaya başladığı anda altını kapattım ve şimdi hemen içerisine sütlü ve bitter karışık olmak üzere iki yüz gram çikolata ilave ediyorum ve çikolatalar içerisinde eriyene kadar hızlıca karıştırıyorum.
Evet, homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdım. Çikolataların hepsi içerisinde eridi. Şimdi kabuk tutmaması için sürekli karıştırarak sosu soğutuyorum. Ve soğuyan sosu tatlının üzerine döküyorum. Bir kaşık yardımıyla açık kalan yerleri kapatıyorum ve daha sonra tatlımı bir gece bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tatlımı bir gece buzdolabında dinlendirdim. Daha sonra kare dilimler şeklinde keserek servise hazırladım. Ben bugün keserek yaptım. Fakat dilerseniz kaşıkla da servis edebilirsiniz. Tercih sizin. Bu arada ben üzerinde ganaj kullandım. Fakat isterseniz hazır çikolatalı sos pişirerek de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki inanılmaz lezzetli oldu gerçekten. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve ben eminim ki denediğinizde yiyen herkes gibi sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.